Adayı.
Dikkat, sen önüne bak bebeğim. Önüne bak Leyla'cığım. Ay ben içim titriyor. Ellerim falan boşalıyor. Ya, o kadar korkuyorum o.
Biraz yanında dur ama yine de
Dikkat et, dikkat et.
Ayağın.
Önce ayaklarını koy sonra. <laughs> Gördün mü?
Aferin sana.
Böyle yaptım.
Nasıl yaptın?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Acele etme.
Benim montumu tutar sana.
Rahat edemedim ama üşürsün montunu çıkartırsa hırka almadık. Böyle gidelim.
Tamam.
Çünkü çok soğuk. Hırka almadık. Alsaydım bebeğim, özür dilerim. Ben düşünemedim.
Orada karımın leopar desenli montu da dikkatlerden kaçmıyor.
Beni yardım misin? Beni yardım misin?
Tamam. Önce iki ayağını da koy sonra Leyla'cığım. Evet. Önce bir ayaklarını. Evet şimdi. Hop. <laughs>
Geldim. Ben böyle
Ben seni buraya çıkarayım mı? Ben çıkartayım mı buraya? Heh, böyle daha rahat edeceğim 2 dakika. Önce ayaklarını koy, sonra otur. Önce otur. Heh. Evet, şimdi kalk. <laughs>
Bunun da ne?
Kapat.
Tamam.
Üzüm vereyim mi? Gel üzüm ye bir tane. Tamam, onu baba elin sıkışacak.
Tamam tamam, ben yaparım. Bırak sen.
Elin.
Bırak bırak bırak.
Baran Cabbar. Gel.
Tamam.
Gel al üzüm, küçük üzüm.
Kapanmıyor da kapı, tövbe.
Oradan çıkılır mı evladım? He, ne oldu şimdi?
Sakatlık çıkaracaksın Leyla.
Tamam, devam et. Tırman, devam et. Emekle, emekle. Evet, emekle.
Beni yardım edebilir misin? Buradan ye. Düşerdim. Düşeyim mi burada?
Düşme tabii ki.
Düş.
Düşme.
Dur. İstemiyor. Yo. Dayı mı?
Kay.
Dayı.
Kay. Önce ayaklarını koy, iki ayağını da ondan sonra. Evet. Hop.
Ve bok çuvalı gibi düşüyorsun Leyla.
Salın. Salın salın mı?
Hadi salıncak sallasın annesi.
Salıncak mı sallanacak?
Evet.
Gel. Biz de buraya bak bir tane kırık mırık şey getirmiş. Biz de bizim evdeki kırığı getir. İki tane olsun. Otur. Arkana yaslan. Hazır mısın?
Ley, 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 ley.
La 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 la.
Baş. Du.
Durayım mı? Şey yapmayayım mı?
Bunu bindim bunu.
Öbürüne mi? İyi, tamam.
Bu ne? Bu ne?
Durduk.
Bak.
Ne?
Düzeltmişler bunları.
Ne? Yamuk.
Gel. Otur.
Ya.
Ay kızım hiç. Ben sallanayım mı?
Tamam.
Buna ben bineyim mi?
Tamam.
Leyla geri geri sana bir vurur düşersin. Fahriye taşır mı o seni karıcığım?
Taşımam.
Bu ailemizin son birlikte videosu olmasın.
Tamam.
Şimdi buraya bak iyice bağlamış. Gel.
Pis miymiş yerleri?
Daha çok şey yapsa sen kapatmadın mı demin bu demiri?
Kapanmıyor.
Hı. Ne istiyorsun meleğim?
Tamam mı?
Yani daha çok itiştirmek lazımdı, zorlamadım. Ha işte öyle. Çabalamak lazım.
Kapattık.
Gel.
Şimdi Nerede üzüm torbamız?
Şurada işte.
Hı. Sümüklü böcek bulduk.
Ne?
Sümüklü böcek cesedi ama bu yarısı kırılmış kızım.
Bu ne?
Bir öpücük yolla Leyla. Bir güzel öpücük yap. Oturacağım mı oraya? Pişt.